Sunum yapacağım on sekizinci konu radyasyonlu ortamda çalışma güvenliği. Radyasyon tipleri elektromanyetik spektrumdaki ışınlara sahip oldukları enerjiye göre iki gruba ayrılır. bir. İyonlaştırıcı radyasyon, partiküller, alfa ve beta radyasyon veya elektromanyetik dalgalar, X ve gamma ışınları. iki. İyonlaştırıcı olmayan radyasyon, ortama iyonlaştırıcı etki yapmayan mor ötesi ışınlar, görünür ışık ve kızılötesi ışınlar ile mikrodalgalar ve radyo frekanslarıdır. Elektromanyetik enerjiyi kullanan cihazların toplumumuzda artması, beraberinde canlıların sağlığı ile ilgili zararlarını gündeme getirmiştir. Dolayısıyla bu zararlı etkilerin bilinmesi, bilinçli kullanımı açısından önem taşımaktadır. Çevremizdeki elektromanyetik ışınım yayan cihazlardan bazıları ütü, saç kurutma makinesi, bilgisayar, yazıcı, klima, televizyon ve benzeri. Elektrikle çalışan cihazların yaydıkları elektromanyetik alanların oluşturduğu çevrenin biyolojik etkilerinin araştırılması, başta mesleki çalışanlar olmak üzere genel halk sağlığı açısından büyük önem taşır. Elektromanyetik alanlar çevremizi kuşatmakta olup kaynaklarının yüksek gerilim hatları, radyo ve T V, cep telefonları gibi gittikçe artan bir biçimde kullanılması, maruziyet miktarının potansiyel seviyesinde bir artışa neden olmaktadır. elli yıl öncesine kadar elektromanyetik alanın atmosferde oluşan doğal seviyesi hayli düşük değerdeydi. Günümüzde ise endüstrileşme ile birlikte elektromanyetik enerjinin kullanımının yaygınlaşması, elektromanyetik alanların her frekansta insan, hayvan ve elektronik sistemleri etkileyen bir artışa meydana getirmiştir. Elektromanyetik alanların kullanımının gelecekte daha da artış göstereceği dikkate alınırsa konunun önemi daha da artmaktadır. Elektromanyetik enerji cihazlarına örnek mikrodalga, el telsiz ve cep telefonları, alarm cihazları, otomatik kapılar, T V ve radyo vericileri, güç iletim hatları örnek olarak verilebilir. Elektromanyetik alanın iki tür biyolojik etkisi vardır. Birinci kısım, kısa zamanda hissedilen etkiler, baş ağrısı, göz yanmaları, yorgunluk, halsizlik, baş dönmeleri gibi şikayetlerdir. Ayrıca gece uykusuzlukları, gündüz uykulu dolaşım, küskünlük ve sürekli rahatsızlık nedeniyle topluma katılmamak gibi olumsuz neticeler meydana getirebilir. Diğer bir etkisi ise moleküler ve kimyasal bağlara, hücre yapısına, vücut koruma sistemine yaptığı ve uzun sürede ortaya çıkabilen etkilerdir.
Kanser riskini arttırıyor. Elektromanyetik alanın kansere yol açıcı bir faktör olduğunun kesinleşmesi için insanlar üzerinde uzun süreli deneysel çalışmaların yapılması gereklidir. Bugün ise sadece hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalardan yorumlar yapılmaktadır. Hayvanlar üzerinde yapılan deneyler sonucunda elektromanyetik alanın kanser riskini artırıcı etkileri görülmüştür. Artan sayıdaki elektrikli cihazlar, T V ve radyo istasyonları ve herkesin elinde bulunan cep telefonu cihazlarının yaydığı alanların şehirlerde oluşturduğu alan seviyeleri ulusal ve uluslararası standartların üzerine çıktığında aynen hava kirliliği gibi elektromanyetik kirlenmeye neden olmakta ve insanlar ve cihazlar üzerinde zararlı etkiler göstermektedir. Elektromanyetik dalgaların tüm canlılara etkisi olduğu bilinmektedir. Ancak bu etki mekanizmasının her frekans için aynı olmadığı, farklı etkileşimlerde bulunduğu bilinmektedir. Elektromanyetik alanın canlılar üzerindeki en büyük etkisi dokularda ısı artışına neden olmasıdır. Elektromanyetik enerjiyi kullanan çeşitli cihaz ve donanımlarının çevresinde oluşturduğu elektromanyetik alanın canlılar üzerine etkisinin potansiyel anlamda mevcut olduğu anlaşılmıştır. Bu konuyla ilgili bazı bulgular var. Bu bulgular nelerdir? Elektromanyetik kirlenmenin canlılar üzerinde duyu organları ile doğrudan hissedilmemesi yüzünden uzun süreli radyasyona maruziyetin kümülatif etkiler oluşturması kuvvetli muhtemeldir. yüz yıl öncesi gezegenimizde hava, su ve gürültü kirliliğinin bu seviyede olmadığı bilinmekte olup zaman içerisindeki yığılmalar dünyamızda önemli çevre sorunlarını doğurmuştur. Elektromanyetik radyasyon vücut tarafından yutulması neticesinde vücut sıcaklığı güce ve diğer parametrelere bağlı olarak sıfır nokta beş ile iki dereceye kadar artabilir. Hastalık olmadan artan bu ısı pek çok zarara neden olmaktadır. Bu konuda yapılacak çalışmalar gereksiz yere elektromanyetik radyasyona maruziyeti, maruziyeti önleyeceği gibi toplumun elektromanyetik enerjiden optimum yararlanmasını da sağlayacaktır. Elektromanyetik alanların biyolojik etkilerini tespit etmek için dünyanın birçok ülkesinde araştırmalar yapılmaktadır. Yapılan bu araştırmalar sonucunda frekansı ne olursa olsun elektromanyetik alanların etkilerine dair bazı bulgular tespit edilmiştir. Bu bulgular nelerdir? Moleküler ve kimyasal bağları bozacak kadar kuvvetli olmadığı anlaşılan elektromanyetik alan hücrelerin büyüme ve normal olarak çoğalmalarına etkileri araştırılmaktadır. Elektromanyetik alanın Alzheimer hastalığına neden olduğu ihtimali hayli yüksektir. Çok düşük frekanslı alanların dört önemli yönden etkileri incelenmektedir. Hücre, hücreler arası aktiviteyi etkilemek, hormon salgısını etkilemek, vücudun koruma sistemini etkilemek, embriyonlarda anormal gelişmelere neden olmak. Radyo frekans dalgalarının bilinen potansiyel biyolojik etkileri şu başlıklarda toplanabilir. Tek bir hücre ve hücre sistemine etkileri, genetik düzen ve gelişmeye etkileri, gelişmiş organ, doku veya hücre sistemine etkileri, metabolizma ve düzenleme sistemine etkileri, moleküler sisteme etkileri, filtre ve ekran kullanmak gibi yöntemler, katot ışın tüpü, monitör ve televizyonların yaydığı düşük frekanslı manyetik alanları önlemede başarısızdır. Manyetik alanların yayılmasına insan vücudu, örtü, duvar gibi şeyler engel olamaz. Standartlar kısa dönem zararlarından korumak içindir. Elektromanyetik alan değerleri standartların altında bile olsa uzun vadede ortaya çıkabilecek etkileri hakkında kesin bir şey söylemek mümkün değildir. İnsan vücudunun kısımları yarım dalga boyu olduğunda daha fazla enerji yutar. Çocuklar yetişkinlerden daha yüksek rezonans frekansına sahiptir. Dolayısıyla daha fazla enerji yutabilir. Mobil iletişimle ilgili sağlık epidemiksel çalışmaların yapılabilmesi için yeterli maruziyet süresinin geçmediğinden uzun yıllar sonra sağlık problemleri çıkmaması için deneysel araştırmalara ve e, bu konuyla ilgili önlemlere devam edilmesi gerekmektedir.
Yaklaşık on gigahertz'inin üstündeki frekansta en çok enerji vücut yüzeyinden birkaç milimetre veya daha az derinlikteki bölgelerde yutulur. Dolayısıyla özgül soğurulma oranı bu frekanslarda kullanılmaz. İnsanların doğru akım elektronik alanında etkilenme eşik değeri kırk ile elli kilowatt metredir. İnsanlar elli ile altmış hertz elektrik alanında etkilenme eşik değeri iki ile on kilowatt metredir. Rezonans bölgede dalga boyu vücut veya vücudun parçalarıyla kıyaslanabilir değerdedir. Tam maruziyet şartlarına bağlı olarak düşük frekanslardaki dominant etkiler sinir ve kas hücrelerinin uyarıları veya elektrik yanmaları ile ilgilidir. Yüksek frekanslarda ise en bariz etki mekanizması vücut dokularının aşırı ısınmasıdır. Işığın hızı ışığın dalga boyu ile frekansın çarpımına eşittir. Elektromanyetik alanlarda mesafe, zaman ve zırhlanma önemlidir. Elektromanyetik alanlar hamile bayanlar için de oldukça risklidir. Sol taraftaki görsel cep telefonuna maruz kalmamış bir kafanın ısı haritasını göstermektedir. Sağ taraftaki görsel ise on beş dakika cep telefonuna maruz kalmış bir kafanın ısı haritasını göstermektedir. Kırmızı ve sarı bölgeler negatif sağlık etkilerine sebep olabilir.